Hayal Ailesi.
Heh, işte hayatım, otelimize geldik. İstersen sen burada dinlen, ben odamızı ayarlayayım. Sen bilirsin canım. Ee, merhaba, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Otelimize hoş geldiniz.
Bizim bir rezervasyonumuz vardı da e, David ve Alicia adına.
Hemen bakıyorum. Hı hı. Odanız hazır.
Aa, harika. Ah, şey, kaçıncı katta acaba?
İkinci katta asansörümüz var şu taraftan.
Aa, çok teşekkür ederim. Ay, ay. E, canım asansörü çağır, geliyorum ben. E, şey, pardon, bakar mısınız?
Tabii.
E, yarın benim karımın doğum günü de.
Aa, ne güzel.
Evet, e, onun için acaba e, sadece elma yiyebiliyor da e, elmalı güzel bir pasta erken saatte hazır edebilir miyiz?
Tabii.
Ah, tamam o zaman siz... Ay pardon. <laughs> Size güveniyorum. Eh, alayım ben şeyimi. Eh, kolay gelsin.
Önce şimdi haber vermeliyim. Açmıyor. En iyisi ona gidip söylemeliyim. O zaman geliyorum.
Ah, ne, ne oldu?
Yarın sabah bize elmalı pasta gerekiyor.
Yarın sabah mı?
Aha.
Aa, ben yarın sabah elmalı pasta yapamam. Bizim sipariş saatimiz geçti. Aldık verdik, artık öteki güne yaparız. Yarın sabah yapamam ki. Nasıl yapacağım?
Bir gün yaparsın, zaten pasta olacağı için buzdolabında da bir gün kalacak.
Ya diyorum sipariş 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 saatimiz geçti. Şu an bakayım, elmalı pasta dedin değil mi? Aha, sadece bir tane elmamız var.
O zaman marketten alırım.
Hangi marketten alacağız? Saat kaç oldu? Her şey kapandı. Sipariş saati de bitti. Çok mu önemli?
Evet.
İyi peki. O zaman sadece bir tane elmamız var. Bu sadece bir tane elmayla ben yarın için bir pasta yapmaya çalışırım. Tamam. Tamam tamam. Yarın yaparım. Benim de şimdi mesaim bitti. Ben de çıkıyorum. Mutfak kapandı.
Hayır. Ah, resepsiyon.
Aa, merhaba. Ee, şey az önce ben sizden pasta istemiştim. Yarın sabah hazır olacak değil mi pasta?
Evet evet hazır olacak. Siz merak etmeyin.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Hadi bye.
Ay. Oy. Ay. Merhaba.
Merhaba.
Ay, kusura bakmayın. Saat biraz geç oldu da. Ama benim canım çok fazla şöyle kırmızı sulu bir elma çekti. Acaba mutfağa gidip baksak var mıdır?
Tabii tabii şöyle gelin siz.
Ay çok teşekkür ederim. Ay çok canım çekti. Çekmese sizi rahatsız etmezdim.
Normalde bizim bu mutfağımız bu saatlerde kapalı ama sizin için olur.
Aa, çok teşekkür ederim. Biliyorum biliyorum.
Şöyle Hı. Bunlar sebzelenmiş. İşte elma.
Eyvah! Yarın şef babamla doğum günü pastası yapacaktı. Ne yapacağım?
Ay, o elma çok lezzetli görünüyor.
Size şöyle dilimleyeyim.
Ay, çok teşekkür ederim.
Da istemezsiniz değil mi? Bu yeterli.
Biraz daha alabilir miyim?
Tamam.
Çok teşekkür ederim. Bu bana yeterli. Teşekkürler. İyi geceler.
Size de. Hmm, ne yapmalıyım? Yarın pasta yapacağız. Buldum. Şefi kandıracağız. Domatesin yerini değiştirelim. Umarım iyi olursun.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın.
Ben şimdi mutfağa geçiyorum. Sadece elmalı pasta yapılacak. Başka ekstra bir şey var mı?
Hayır yok, sadece kahvaltı var.
Tamam canım, onu hazırlarız misafirlerimiz için. Sen niye böyle uykulusun?
Yok hiç.
Ama çok çalıştırıyorlar ondan. Neyse. Pasta bir saate kadar hazır olur. Uygun mu?
Tamam.
Tamam.
Ben alabilirim.
Evet, bakalım. Şimdi şu elmalı pastanın ilk önce tabanını yapalım. Sen niye geldin buraya?
Yok hiç. Sadece kahve içmeye.
Ha, kahve iç iç. Çünkü bayağı bir uykulu görünüyordun. Gece nöbete sen mi kaldın?
Hı hı.
Geçmiş olsun. Hı. Pastanın tabanını pasta kalıbına güzelce bastıralım. Hı hı. Ve elmayı doğrayalım. Hı? E bu domates.
Eyvah.
E, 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 buradaki domatesse ama ben burada dün elma olduğundan çok eminim. Buradaki domatesse.
E ben de öyle hatırlıyorum.
Evet. E, buradaki domatesse o zaman buradaki elmadır. Hii! Bu da domates. Eyvah. E, ne yapacağız şimdi biz doğum günü pastasını nasıl hazırlayacağız elmalı?
E ben bilmiyorum. Ben en iyisi bir kameradan bakayım.
Hmm. Yapacak bir şey yok. Bir doğum günü sürprizinde hiç pasta olmamasındansa domatesli pasta olması daha iyidir. Evet Zara'cığım, pasta hazır.
Nasıl yaptın?
Bilmem, bir bak bakalım.
Domatesli mi? Umarım beğenirler. Yapacak bir şey yok. Pastayı yaptı bile.
<laughs> Merhaba, günaydın.
Günaydın.
Karım hala uyuyor. Ee, doğum günü pastamız geldi mi, hazır mı?
Şey, hazır da küçük bir aksilik var.
Nasıl bir aksilik? Yoksa ben karımın doğum gününü kutlayamayacak mıyım? Ah, ben size söylemiştim.
Kutlayabileceksiniz. Sadece ya elmamız yoktu. Yanlışlıkla domatesli yaptılar.
Domatesli mi?
Aha.
Ee, ama Aslında bu çok farklı.
Oldu mu yani?
Eminim karımın da çok hoşuna gidecektir. Çünkü bu aralar çok fazla domatesle aşeriyordu. Bu harika oldu. Hiç aklıma gelmedi ya. Sizin aklınıza nereden geldi? Teşekkürler.
Huh, şef!